Merhaba, ben Muammer Güneş. Yarışmaya Kastamonu'dan katılıyorum. Yaşım yirmi üç. Orman işiyle uğraşmaktayım. Yarışmayı Yaban T V'den duydum. Amacım Türkiye'yi temsil edip belli bir yerlere getirmek.
İnsanlar ne kadar profesyonel olursa olsun Bart gibi parmağınızı çok rahatlıkla testerenin dişlerine kaptırabiliyorsunuz. Bu en tehlikeli aletlerimizden bir tanesi. Testereyi her zaman sapından tutuyoruz ve arka tarafından kaldırıyoruz. Ve mümkün olduğunca dişlere, keskin taraflara dokunmamaya, oralardan ellememeye çalışıyoruz. Burada görmüş olduğunuz bu testere şampiyonda kullandığımız bir testere değil, tamamen eğitim testeresidir. İki dişli bir testere bu. Öndeki dişler ağacın içine girmeye çalışıyor. Girmeyi sağlayan dişler. Ve arkadaki ise bir e, planya gibi ağacı oradan kaldırmaya yarıyor. Burada görmüş olduğunuz da e, özel bir paten. Bu testere tarafından hızlı çalışması için uygulanmış olan e, göbek diye adlandırılıyor. Burada görmüş olduğunuz testere şampiyonada kullanılan testere değil. Bu eğitim testeresinin bir üst seviyesinde kullanılan bir testere. M diş, M-tooth dediğimiz bir testere. Görmüş olduğunuz gibi dişlerin şekli M'ye benzediği için böyle adlandırılıyor bu testere. Görmüş olduğunuz gibi uçlar her iki taraftan da kesimi sağlıyor ve parmağınızı sokabileceğiniz o boşluk da boğaz olarak nitelendiriliyor. Kesimi yaptığınızda dişler kütüğü kesecek, parçalar bu boğaza doğru kendini yerleştirecek. Yine kaldırırken dikkat ettiğiniz üzere saptan tutup ve sırtından, yani dişlerden uzak taraftan kaldırıyoruz. İşiniz bittiğinde ağaçların arasına koyuyoruz ve dişlerin ne tarafa baktığını her zaman işaretlemeniz gerekir. Çünkü kapalı bile olsa, ağacın içinde bile olsa her zaman dişlerden uzakta, yani testerenin sırtından kavrayıp tutuyorsunuz. Dikkat ederseniz yine düz bir hat üstünde çalışıyorum. Kollarım düz ve geriye çekilip düz bir hat üstünde çalışıyor muyum, çalışmıyor muyum, testereyi nasıl konumlandırmışım ona baktım. Eğer testereniz düz durmuyor, açılı duruyorsa, düzden kastım budur. Yani böyle durmayacak ya da böyle durmayacak. Öncelikle testereyi yerleştiriyoruz. Buradaki yerleştirmede dişin bittiği yere kadar testereyi kütüğün içine sokmaktır. Size şu an testerenin nasıl kullanılacağıyla alakalı tekniği gösteriyorum. Mesafeniz kütüğünüze dokunabileceğiniz kadar olmalı. Yani kütükle aranızdaki mesafe kolunuz kadar olmalı. Ne fazla ne az. Testerenin bütün dişlerini kullanmak bu işte prensiptir. Ağırlıklı olarak burada işi gören yer omuz, bel ve bacaklardır.
Sadece kollarımızı kullanmıyoruz gördüğünüz gibi. Biraz önce söylediğim gibi kolları, karnınızı, belinizi ve ayaklarınızı kullanıyorsunuz.
And we stroke the saw.
Vücudunuzu olabildiğince dik ve düz tutmaya çalışıyorsunuz. Eğilmiyorsunuz, yatmıyorsunuz. Düz vücut, it, çek, aynı hizada ve nefes. İşin önemli püf noktalarından bir tanesi nefestir. Aynı bir boksör gibi nefes alıp vermeyi unutmamalısınız. Sadece bu disiplinde değil, bütün disiplinlerde geçerlidir bu. İşin kurallarından biri nefes. Eğer nefes almayı, düzenli nefes almayı gerçekleştiremezseniz kırmızı tişörttekine döner suratınızın rengi ve ondan sonra da ikinci disiplinde bayılıp gidebilirsiniz. Şu an bizim anlattığımız kadarıyla çok basit olduğunu görüyorsunuz tekniğin. Yani ve buradaki disiplinin en basit disiplinlerden biri olduğunu sanabilirsiniz. Ama Timbersports'un en zor disiplinlerinden bir tanesi budur. Çünkü aşırı teknik gerektiriyor. Eğer e, harekete başlarken testereniz aynı hizada gidip gelirse çok seri bir kesim yapamıyorsunuz. Onun için ileri iterken hafifçe yukarıya, çok değil. Eğer çok kaldırırsanız dediğim gibi kesinlikle takılırsınız. Geri çekerken de aynı durum gerçekleşir. Açınızı bozmayın. Çekerken nefes alıyorum. İterken nefes veriyorum. Bir kere akışa oturttuğunuz zaman testereniz akmaya başlayacaktır. Takılmadan devam ettiğiniz sürece bu işi düzgün olarak yapıyorsunuz anlamına gelir. Şu an kesim açılarını görüyorsunuz. Bu açıların olabildiğince birbirine paralel olması gerekir. Eğer çok değiştirirseniz zaman kaybedersiniz ve yüzde yetmiş, yüzde seksen takılırsınız. Spike kestiğinde çok kolay görünüyor ama denediğinizde göreceksiniz ki o kadar da kolay değilmiş. Gördüğünüz gibi çizgiler birbirine oldukça paralel. Yukarıda, yukarıdaki yani kütüğün üstünden üçte birlik seviyesinde açılar azıcık daha dik. Ondan sonra yavaş yavaş yatmaya başlıyor. Ama açıları birbirine paralel tutturmak, yani çizgileri birbirine paralel tutturmak en önemli unsur burada. Yarışmada komutlar var ve komutlar verilmeden hiçbir şekilde hareket edemezsiniz.
What that means, you cannot move the saw before go.
Yukarı aşağı oynatabilirsiniz testerenizi ama kesinlikle kesim yapacak şekilde ileri geri hareket ettiremezsiniz.
You can move it like this, but you cannot move it in the one, go!
Bir kere ayarladınız mı öyle kalmak zorunda.
İsmim Mustafa Aşaş. bin dokuz yüz yetmiş dört İstanbul doğumluyum. otuz sekiz yaşındayım. Erzincanlıyım. İstanbul Kağıthane'de ikamet ediyoruz. E, TİMBERSPORTS'un e, çağrısını spor kulübümüze gelen bir ilan üzerine e, öğrendim. Profesyonel kickboks hakemiyim. İkinci kademe antrenörüm. Kendime ait bir tane spor kulübüm var. E, hem boks hem kickboks yapıyoruz. E, bu yarışmaya girmek istedim.
Now we explain the
Şimdi size üçüncü disiplini anlatacağım. Disiplinin adı Stock Saw.
it's a saw, so
Stock Saw aslında ee, çok basit bir terim. Stok bildiğiniz stoktan geliyor, depodan geliyor anlamında. Saw da testere demek. Stock saw yani depodan alındığı gibi modifiye edilmemiş, üzerinde oynanmamış, kutudan çıkartılmış bir testere. Orijinal haliyle üstünde elli santimlik pala olacak. Şampiyonda kullanacağımız kütüğün çapı kırk altı santim olacak. Bu demektir ki testereyi dibine kadar yaslamazsanız ve rölantilerini iyi duyamazsınız, kesemezsiniz. Ee, ciddi tecrübe gerektirir. Motorumuz beş nokta iki beygirlik, bizim güçlü sınıf motor testere dediğimiz testerelerden bir tanesidir. Ee, kestikçe göreceksiniz, oldukça kuvvetlidir.
the goal for this event is
Bu disiplinde yapacağımız şey iki tane cookie kesmek. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı olmak kaydıyla ve tabii ki amaç iki tane cookie'yi en kısa sürede kesmek.
forty-six centimeter wood this year in a quick time. At the World Championship, place one and place six is half a second.
Dünya Şampiyonası'nda birinci ile altıncı arasında yaklaşık olarak yarım saniyelik bir fark var. Bazı zamanlarda foto finish yapıyoruz.
Sometimes we had photo finish same time, and then we have a video system, one hundred frames a second, and then we can look who was one hundred quicker than the other one.
Çünkü aynı anda kesip bitirmiş oluyorlar. Şampiyonada bir tane video sistem var. Saniyede yüz tane kare çekebiliyor. Ve böylece hangisinin daha hızlı olduğunu, o yüz kareden ne kadar çabuk kestiğini oradan yakalayabiliyoruz.
Before we start stock saw, we have need some safety.
Disipline başlamadan önce bazı güvenlik ekipmanı var. Güvenlik pantolonumuz var.
Before, everybody knows it.
Güvenlik pantolonları şöyle bir şey. Normal bildiğiniz pantolonlar gibi ancak içlerinde fiberler var.
You can explain how it works. Maybe they don't see it.
Elyaf yeah, yeah. ipler var. Bu, bu elyaf ipler herhangi bir şekilde testereyi kaçırıp bacağınıza değdirdiğinizde motorlu testerenin zincirlerinin kilitlenmesini sağlıyor. Saniyenin onda birinde testerenin durmasını sağlar. Böylece kumaştan içeri e, girmesini engellemiş oluruz. Güvenlik pantolonu olmadan bu disiplini yapmanız mümkün değil. İlla ki bir güvenlik gözlüğüne, iş gözlüğüne ihtiyacınız var ve tabii ki kulaklarınız için bir koruma ihtiyaç var.
And you need safety glasses, and you need ear protection.
Eğer isterseniz tıpa takabilirsiniz ama biz genelde kulaklık kullanacağız.
You can have those ones, or you can have little plugs in it. What is very important, you need it on the right spot, because when I have it like this, I will be D Q'd.
Ve eğer bu şekilde kulaklığınızı kullanırsanız diskalifiye olursunuz gördüğünüz gibi.
But what is the message in all of this?
Buradaki, buradaki bu kadar konuşmanın amacı şu: sahneye, platforma çıkmadan önce bütün güvenlik ekipmanınızı takıp hazırlanmış olmanız gerekir.
Be prepared before you go on deck. When you're waiting for your event, you have a lot of time.
Disipline çıkmak için beklerken oldukça fazla vaktiniz olacak. İşte bu süreçte hazırlanmış olmanız çok önemlidir. Başlamadan önce kurallardan bir tanesi, Parmaklarınızın kütüğün üstünde olması ve tam ortaya bir çizgi çiziyoruz.
First, I'll let you know you have Four fingers over the line before the start. Come here, over the line.
Bu çizginin tam üstünde olmak zorunda parmaklarınız.
Yeah, yes. Not like this.
Serçe parmağınız dışarıda olamaz, taşmış olamaz.
Like this, or like this, or like.
İsterseniz üst üste koyun, isterseniz yan yana koyun ama çizginin tam ortasında olmalı avuçlarınız ve parmaklarınızın tamamı kütüğün üstünde olmalı.
Before we start sawing,
Komutlar var. Komutların arasından bir tanesinde size fifteen seconds to warm up your saw diyor.
put the saw on the ground, start the saw, put it in position, and then we get the, the signal.
Burada diyor ki on beş saniyeniz var, motor testerenizi çalıştırın. Testerenizi çalıştırıp bırakıyorsunuz olduğu yere.
fifteen seconds to warm up the saw.
Hareket ettirmeniz sizi diskalifiye ettirir. Sağa sola çevirmeniz diskalifiye ettirir.
Get set. I will start now with the first thing,
Size öncelikle motorlu testereyi nasıl ısıtacağımızı göstereyim.
how to warm up your saw. I will shut off the saw.
Ondan sonra yere koyacağım. Sonra size motorlu testereyi nasıl konumlandıracağımızı göstereceğim.
Then put the saw in position. What is the real? Now I start the saw. How I can start the saw?
Testereyi nasıl çalıştırıyorum?
It's like this
Sağ ayağınızı arka sapın arkasına
and start it.
çekerek çalıştıracaksınız. En emniyetli çalıştırma yöntemidir bu.
That's the most safe.
Bunu da yapabilirsiniz. Ayaklarınızın arası.
Don't do it like this.
Ama fırlatamazsınız.
It's a D Q.
Diskalifiye. İki şekliniz var. Bu iki şeklin dışında çalıştırdığınız her şekil diskalifiyedir. Benim tavsiyem yerde çalıştırmanızdır.
After we warmed up the saw,
Motor testerenizi çalıştırdınız, bırakıyorsunuz yere.
it means the saw is here. Hands in the wood.
Testere burada çalışıyor şu an. Komut geldi.
Get set.
Hands on the wood. Eller kütüğün üstüne.
Paint.
Hazır ol, get set. Silah ateşlendi.
Weep.
Bir cookie kestiniz.
Weep.
İkinci cookie'yi kestiniz.
Err. Finish.
Durdurdunuz. Yere koydunuz testerenizi, bitti.
See this block?
Kütük gördüğünüz gibi yuvarlak.
Block is round.
Yuvarlak olması da şu demek. Üstlerde çok daha az kütük kesiyorsunuz.
Here we have less wood, maximum wood, less.
Ortada en fazla, aşağı doğru indikçe yine kesmiş olduğunuz kütük miktarı azalıyor.
We have nine thousand eight hundred seventy-two R P M.
Kazanmanın önemli ipuçlarından bir tanesi, taktik şu: kütüğün her tarafında dokuz bin sekiz yüz yetmiş ikilik devri tutturabilmek.
Here, everywhere, same. I will show you after, I will do one cut, and I show
Size biraz sonra demonstrasyon yapacağım. Yukarıdan aşağı bir kesim atacağım yarıya kadar.
down cut do completely wrong.
Sonra yarıdan aşağı doğru bir kesim daha atacağım. Ondan sonra da aşağıdan yukarı güzel bir kesim yapacağım. Hands on the wood. Get set. Go!
Hand in the wood. Get set, go!
Merhaba, adım Erman Sakoğlu. otuz bir yaşındayım. İzmir'den katılıyorum bu yarışmaya. Ee, yarışmanın olacağını e, bayiden öğrendim. Ben de başvuru yaptım ve seçildim. Burada e, Steel TİMBERSPORTS serisinde yeni arkadaşlar edinmek ve ülkemi temsil etmek için buradayım.
Gökhan Bey, şimdi burada şu anda kırk kişi var. Ee, bu dört günlük kamp boyunca iki tane ayak dediniz.
Evet.
Ee, bu kampta yirmiye inecekler. Sonraki elemelere ikinci etaba geçilecek vesaire.
Evet. Evet.
Şimdi iki bin on üçteki takvimimize göre Ekim döneminde Almanya'da gerçekleştirecek Dünya Şampiyonası'yla bu seneki ligi tamamlayacaksınız.
Evet. Doğru.
Ee, şimdi Türkiye'de bunu ilk defa duyan birçok insan olacaktır bu ligi. Ee, bu lige katılmak isteyen insanlar iki bin on üç ya da iki bin on dört için ne yapması lazım?
Evet, şimdi e, adaylarımızı seçtiğimiz için iki bin on üç seçmelerine katılma şansları olmayacak. Ama e, bu olaydan, bu organizasyondan paralel şekilde ilerleyen başka bir organizasyona katılmalarını sağlayabiliriz. Şöyle ki Orman Bakanlığı'nın onayıyla Ormancı Ligi dediğimiz e, bir organizasyonumuz daha var. Bu Ormancı Ligi organizasyonunda e, orman bölgelerinden onar tane atleti her bölgeden seçip e, bunları e, bir takım haline getirip bölgeleri yarıştırmaya ve birlik oluşturmaya çalışıyoruz.
Türkiye'de yirmi tane Orman İşletme Müdürlüğü var.
Doğru, evet.
Ee, Orman İşletme Müdürlüklerin koordinatörlüğünde değil mi?
Evet, aynen öyle. Ee, onların yardımıyla ve onların kılavuzluğunda bizim teknik e, becerilerimizi ve know-how'umuzu katabileceğimiz yeni bir lig oluşturmaya çalışıyoruz. Ee,
Bu ligin teknik detaylarından bahsedelim biraz.
e, buradaki lig e, şu anki e, çalışmalarımız kadar detaylı olmayacak. Burada dört tane disiplini gerçekleştiriyoruz. Fakat orada iki disiplin olacak. Çok daha güvenli, yine aynı bu şekilde emniyet tedbirleri alınmış bir şekilde yarışacaklar. İki disiplinde yarıştırıp e, bir lig oluşturmaya çalışıyoruz. Bu ligin sonunda yine elemeleri, seçmeleri olacak. E, çeyrek final, yarı final, final müsabakaları olacak ve final müsabaka, Bak, e, final müsabakasından sonra da birinci gelen arkadaşlarımızı bu yarışmalara dahil etmeyi planlıyoruz. Onlara ayrıca ödül vermeyi planlıyoruz. Güzel bir organizasyon olacağını düşünüyorum orada da.
Yani iki bin on üç için evet müracaatlar tamamlandı, eğitimler başlandı, kamplar, elemeler gidiyor.
Evet. Evet.
Dünya Timber Sport Ligi'nde.
Evet.
Fakat Türkiye'de de buna paralel bir lig oluşturuldu.
Evet, doğru.
E, Timber Sport Ormancı Ligi oluşturuldu.
Timber Sport Ormancı Ligi olacak.
Evet, bu tamamen bize mahsus, Türk, e, Türkiye'ye mahsus bir lig. E, biz bunu özetleyecek olursak buraya katılmak isteyenler Orman Bölge Müdürlüklerine müracaat edip herhalde başvurularını gerçekleştirecekler.
Aynen öyle. Evet. Oradan evet başvurularını gerçekleştirebilirler. Her biri için e, belirlediğimiz takvim olacak. E, bunu da zaten duyurmuş olacağız. Hem televizyon tarafından hem e, gazete e, tarafından. Takip etmeye devam etsinler bizi. E, bu çok yeni bir organizasyon. Bunu duyurmaya çalışıyoruz bütün Türkiye'ye. E, iki bin on birde ilk başladığımızda hakikaten yoğun ilgiyi görmüştük. E, geçen senede katlanarak devam ettiğini görüyoruz. Bu sene daha da artacaktır. Özellikle Dünya Şampiyonası'nın Almanya'da olması bizim için çok büyük bir avantaj. Çünkü ikinci evimiz gibi e, orada bizi destekleyen ciddi bir kalabalık olacağına inanıyoruz. E, bunu her sene devam ettireceğiz böyle. Çünkü iki bin on beş senesinde çok e, güzel bir amacımız var. iki bin on beş senesinde Dünya Şampiyonası'nı Türkiye'de yapmayı planlıyoruz. Bununla alakalı görüşmelerimiz hala devam ediyor. E, olasılığımız çok yüksek Türkiye'de olması için. E, ama bunun, e, bu organizasyonun yanında ciddi bir takım oluşturmamız da gerekiyor. Çünkü kendi evimizde dereceye oynar bir takım oluşturmak, evet iddialı bir takım oluşturmak e, asıl amacımız şu an için.
İddialı bir takım. Evet, şimdi içeride yapılan sohbetlerde biz Türk'üz, biz e, balta sallayarak hani yaşadık geçmişte, böyle söylemler oldu.
Evet, evet.
E, siz şimdi Dünya Şampiyonası'na katılmış bir takımsınız, e, siz de bizzat başında bulunuyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
E, dünyadaki diğer ülkelerle bizi kıyasladığınız zaman yani Türklerin bu spora ilgisi ya da yatkınlığı nedir?
Evet. Şöyle söyleyeyim, yirmi sekiz sene önce başlamış bir organizasyon bu. Yeni Zelanda'da aslında e, işleri bu olan e, ormancıların birebir kendilerini eğlendirmek amacıyla başlamış oldukları bir aktivite. Daha sonrasından bir spor organizasyonuna dönüştürülüyor. Yeni Zelanda, Amerika, Kanada gibi ülkeler, e, Avustralya gibi ülkeler e, aslında zaten ormancı doğmuş ve senelerdir, dediğim gibi yirmi sekiz senedir bu işi yapan ülkeler. Ee, Avrupa'ya yaklaşık on altı sene önce gelmiş bu yarışma ve düşünün ki yirmi altı sene sonra ilk defa biz bunu Türkiye'ye sunmaya ve geliştirmeye çalışıyoruz. Yani bakarsanız yirmi altı senelik bir e, geriliğimiz var.
Ancak şöyle de bir güzel tarafı var. Bu yirmi sekiz senelik tarihlerinde katılmayı ilk senesinde başarmış bir ülkeleri yok. Türkiye bunu başarmış bir takım şu an. E, parlayan bir yıldız olarak görünüyoruz ve hakikaten içeride arkadaşlarımın söylediği gibi bu çok güzel bir motivasyon ve gerçekleri de yansıtıyor. E, biz Türk'üz, yapacağımıza inanıyoruz ve başaracağız da, ben de eminim. Yani bu, bu takım, bu takım, evet, evet, bu takım, bu takım gelen arkadaşlarla her gün gelişerek e, bu yirmi altı senelik, yirmi sekiz senelik açığı hızlı bir şekilde kapatacaktır.
Her ne kadar bu spora geç tanışmış olsak da diyorsunuz. Yani e, bu sene de iddialıyız, ayrı bir konu ama iki bin on beşte Türkiye'de e, misafir ettiğimiz bu şampiyonada evet, orada şampiyon olmak e, gayet güzel.
Evet. Evet. Evet, hedef iki bin on beş diyebilirim. Evet.
Merhabalar, ben İsmail Sakarya, e, Antalya'dan katılıyorum. Yaşım yirmi üç, tarım makineleriyle uğraşıyorum. Bayiden aldığım bir habere göre e, TİMBERSPORTS yarışmasına katılmak istedim ve başvuru yaptım. Şu anda buradayım. Katıldım.
Kemal Öztutar, yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Bu yarışmayı internetten öğrendim ve başvurdum. Şimdi buradayım. Mesleğim özel bir şirkette e, üretim müdürüyüm. E, kendimi, ailemi ve ülkemi en iyi şekilde temsil etmek için gidebileceğim son noktaya kadar gitmek için var gücümle çalışacağım.
Değerli izleyenler, e, Yaban T V ekranlarında iki haftada bir yayınlanacak olan TİMBERSPORTS Ormancı Ligi ve TİMBERSPORTS Türkiye elemelerini bundan sonra düzenli olarak takip edebilirsiniz. Bu yarışmaya katılan ve elemelerden geçen arkadaşlarımızı bizimle beraber göreceksiniz ekranlarınızda. Şimdi Gökhan Bey, önümüzdeki yıllardaki hedeflerimiz belli. Türkiye Şampiyonası belli. Bundan sonra gideceğimiz yer de belli. Son olarak izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesaj var mı? Bu spora ilgi duyan arkadaşlarımız olsun ya da diğer izleyicilerimiz olsun.
Ee, bizi seyretmeye, bizi takip etmeye devam etsinler. Bize destek versinler. Çünkü biz Dünya Şampiyonası'na gittiğimizde e, Türk takımı olarak yarışıyoruz orada. Milli bir gurur var. Onun için bize desteklerini ve dualarını esirgemesinler.
Bizi hem Facebook sayfamızdan hem Twitter'dan hem de w w w nokta sadal nokta com nokta t r adresinden takip edebilirler. Ee, bekliyoruz desteklerini.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, TİMBERSPORTS Ligi, e, dün Türkiye elemeleri ve e, TİMBERSPORTS Ormancı Ligi'ni e, ekranlarınızdan tekrar aktarıyor olacağız bundan sonra size. E, programla ilgili her türlü bilgiyi bize ormancı et yaban t v nokta com adresinden iletebilirsiniz. Her türlü önerilerinizi, e, yorumlarınızı bekliyoruz. E, sizlerin yorumları bizim için çok önemli. Ee, özellikle Türkiye'nin tanıtımı noktasında çok önemli bir yarışma organizasyonu bu ki iki bin on üçte bu organizasyon Almanya'da gerçekleştirilecek ve Stuttgart'ta gerçekleştiriliyor. E, dolayısıyla özellikle bizi oradan izleyen izleyicilerimize buradan iyi hazırlanmış bir ekip olarak, takım olarak Türkiye'yi temsil gitmek istiyoruz ve bütün amacımız bu yönde. Biz de burada yapılan bu hummalı çalışmaları, bu heyecanlı çalışmaları her iki haftada bir sizin ekranlarınıza bizler aracılığıyla aktarıyor olacağız. İki hafta sonraki TİMBERSPORTS programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.